Geçen hafta Satoshi Nakamoto işte yok e, Patoshi'den geliştirilen işte ilk e, şeylerden bir tanesi acaba e, oradaki e, işte iki bin dokuz yılındaki ilk üretilen e, Bitcoin'lerden bir tanesi harekete geçti. Ne oldu, ne bitti? Satoshi mi e, parasını harcamaya başladı, yolsuz mu kaldı gibi bir takım söylentiler vardı. E, bu konuda e, çeşitli spekülatif Satoshi tahminleri yapıldı. E, isterseniz hani çok kısa olarak e, e, saat de on oldu, bir buçuk saat oldu.
Görüşlerimizi söyleyelim.
Görüşlerimizi alalım. Ben çok kısa söyleyeyim. Ya bence e, hani ben e, açıkçası e, Nick Szabo gibi bir insanın e, en profilinin en çok uymasına rağmen olmasını istemem. Şu anda şu şu redneck ve
İstemiyorsunuz. <laughs>
İstemiyorum.
e, böyle aşırı cumhuriyetçi pro-Trump e, karakteristiği nedeniyle attığı tweetlere bakıyorum. Ya diyorum Satoshi bu çıkarsa hah.
O, o sadece pro-Trump olsa iyi hocam. O bayağı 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 aşırı sağ yani.
Tabii tabii canım, o bambaşka bir şey o. Ha.
White, white supremacist.
Baya baya bir şey.
White supremacist.
Dolayısıyla ha white supremacy, supremacy yani bayağı bir ırkçı şey.
Trump falan yanında şey kalır yani, sütten çıkmış ak kaşık.
Aynen aynen. Masum kalır. E, ben burada e, yani şey diyorum, o şifre Hal Finney'de olduğu için o şeye dokunulamıyor, o Genesis Block'a dokunulamıyor diyorum. Ama arkasında birçok yani birçok şeyin ürünü olduğunu düşünüyorum Satoshi konseptinin. E, böyle deyip sözü Cemil'e vereyim ve yine Erkan Hoca olayı sonlandırsın ve bitirsin diyeyim.
Tamam, nasıl isterseniz.
Evet, ben çok fazla o konuda sizin kadar e, doğru yorum yaptığımdan emin değilim. Bir Ha, Hal Finney, <chuckles> Hal Finney'in bir karısı varmış filan, öyle bir e, paraya ihtiyacı olmuş, sıkışmış kadın filan.
En eski inceleyen sensin hocam. Heh.
Ona bir çıkma yapmışlar. Yani böyle bir açıklama yapayım ben de. <chuckles>
<laughs>
Bir de tabii şeyi test ediyorlar.
Valla
Pardon, son sözüm. Bir de tabii böyle bir şeyin etkisini test ediyor diye düşünüyorum. Yani böyle bir bozdurma neyle yol açar? Yani topluluk arasında nasıl karşılanır? Bunun testi yapılmış oldu.
hmm.
Ama e, zaten Satoshi'nin Genesis bloğu içinde olmadığı da sonradan işte yapılan e, şeylerle e, aşağı yukarı çoğunluk tarafından e, kabul edildi. Evet Erkan Hocam, finalde kim Satoshi?
Yani eski yani eski bir e, blok ama Satoshi'nin bloğu değil diye bir sonuç geldi.
Değil. Aynen.
Ee, orada belki de o bir operasyondu Craig Wright'a karşı, yani bu Satoshi olduğunu iddia eden sahte Mesih diyebileceğimiz e, ama sahte mahte üç buçuk milyar dolarlık e, kendine ait kripto para yapmış olan e, arkadaşa bir göndermeydi.
Hmm.
Çünkü o adreslerin kendisine ait olduğunu iddia ediyormuş galiba. Al bakalım kendisine e, sana ait değil e, demek gibi. Hatta e, şey de yapıldı yani Craig Wright bir sahtekardır diye öyle bir çok eski bir e, gene adresten bir imzalama olayı da oldu aynı dönemde.
Biraz belki onunla alakalı bir şeydi. Ama tabii Satoshi kimdir konusunu gündeme getirdi. E, o gündeme gelince ben tekrar e, bir inceleme fırsatı buldum. O, o konuda da bir yazı yazdım. E, yani ilginç kişilikler var Satoshi adayı olan ama e, şu konuyu bana kimse anlatamaz. Yani Hal Finney çok e, önemli bir aday bu konuda ve onun birkaç blok ötesinde oturan bir adamın e, adı, e, tam adı e, Dorian işte bilmem ne Satoshi Nakamoto.
Nakamoto.
Yani tam dört ismi var Dorian'ın. E, onlardan bir tanesi de Satoshi yani. E, o şey eski haberlerde de var. Yani bu kadar aslında aleni olarak ortada. Yani bence o iş e, Hal Finney ile Dorian Nakamoto arasında bir yerlerde. Yani Dorian Nakamoto'nun ben e, Satoshi değilim demesi bir şey ifade etmiyor. Bir de e, sadece Dorian Nakamoto ismi ortaya atılınca Satoshi Nakamoto geri dönmüş ve ben Dorian değilim diye mesaj atmış. Yani sadece Dorian Nakamoto ile ilgili böyle bir şey yapmış. Bu da bu da çok ilginç. Yani diğer isimler için niye öyle bir şey yapmadı da e, şey için. Ve e, bu mesaj atıldığında da Hal Finney'nin e, vefatına, ölümüne e, birkaç ay var. Yani belki altı ay var. Yani vefatından altı ay önce böyle bir mesaj atılmış. Yani o konu neyse Hal Finney ile Dorian Nakamoto arasında e, dönen bir olay. E, benim teorime bakarsanız bu işin arkasında bir çeşit bir istihbarat servisi de olması lazım. Çünkü çok derin, yani bir kişinin kaldıramayacağı kadar derin bir proje gibi geliyor bana Bitcoin. Ama bu böyle Bitcoin'in yapısı dolayısıyla bugünkü hakim servislerden birisi değil bu. Yani bugün Amerika'nın N S A'in böyle bir şey yapması saçma. İşte bugünkü dünyanın hakim ailelerinin böyle bir şey yapması saçma. Ya da hakim para babalarının böyle bir şey yapması saçma. Çünkü sınırlı bir para ortaya koyuyorlar. Bugünkü sisteme tam ters, onu yıkacak bir şeyi kendileri yapmazlar. Bunun arkasında bir istihbarat servisi var ama bunlarla mücadele eden bir istihbarat servisi olması lazım diye ben düşünüyorum. Ve böylece e,
Ya bir şey söylemedin yani ki neyi kastediyor? Çin, Japon, Kore.
ya ben ben eskiden de yazdım. Japonları bu konuda aday görüyorum. Çünkü dünyada bugün Bitcoin'e en iyi davranan iki ülke var. İsviçre ve Japonya. İsviçre zaten her türlü parasal yeniliğe iyi davranıyor. Çünkü orası paranın adeta bir krallığı, yani para krallığı gibi bir yer. Japonya niye iyi davranıyor bu kadar? Bir açıklaması yok. E, işin arkasında bir Japon e, mühendis, Japon kökenli bir Amerikalı mühendis var, e, eğer benim teorim doğruysa. Yani burada Japon istihbarat servisinin e, bir şeyleri olabilir. E, çünkü bunlar, yani bu millet, Japon milleti böyle kolay kolay bastırılacak bir millet değil. Yani Yerine oturdu, artık her dediğinizi yapıyor mu yani? E, bu sınırsız para sisteminden de en çok zarar görebilecek potansiyelde ülkelerden bir tanesi. Çünkü şu anda Japonya'nın devlet borcu dünya rekoru kırdı. Yani iki yüz, yüzde iki yüz kırka çıktı. Yunanistan ve Lübnan'dan daha kötü. Eğer Bitcoin gibi bir şey icat edip tedbir almazlarsa mecburen doların altında kalacaklarını görüyorlar. Yani pekala bu iş, e, yani Japonya benim en kuvvetli adayım bu konuda. Başkaları da olabilir tabii. Her şeyi nereden bileyim bilemem ama yani bir akıl yürütmeyle buralara ulaşabiliyoruz.